İnternet artık günümüzün bakkal amcası, manavcı dayımız gibi. Çünkü ne dilersek dileyelim hemen internetten ulaşabiliyoruz. Sanal alemin geniş kapsaması sayesinde güzel ürünlere daha detaylı bir şekilde öğrenebiliyoruz. Bu videoda arkadaşımıza internet üzerinden satın alabileceğiniz birbirinden çılgın teknolojik ürünleri derledik. Bu ürünler ile arkadaşlarınızı ve ailenizi şaşırtabilirsiniz. Belki de bu çılgın ürünleri gördükten sonra kendinize almak isteyeceksiniz. Ufak bir hatırlatma. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte internetten satın alabileceğiniz 10 çılgın hediye. 10 numara Fontus şişesi. Indiegogo üzerinde başlatılan Fontus projesi şişenin içindeki teknolojiyle birlikte suyun sürekli olarak yenilenmesini sağlıyor. Kısacası Fontus belli bir süre içinde su üretiyor. Dağcılık, bisiklet sürme ve hatta her türlü aktivitede yanımızda bulunan suyun bitmesi, su kaynağına olan uzaklıkla ortaya çıkan zor şartlar Fontus sayesinde artık dert olmayacak. Fontus teknik olarak kendini su ile otomatik olarak dolduran bir şişe. Normal olarak Fontus Aero ve bisikletler için özel olan Fontus Ride şeklindeki gelen şişeler size günlük işlerinizi yaparken kendini dolduracak. 800 ml su taşıyabilen su şişesinin avantajları arasında etrafına sarılı olan güneş paneli ile birlikte telefonunuzu şarj edebilmeniz de var. Cihazın ana çalışma prensibi havada oluşan nemi yakalaması üzerine. Daha sonra onu yoğunlaştırarak depolayıp içilebilir suya dönüştürüyor. 9 numara Shipero Ollie. Shipero için en basit tanımı akıllı telefon veya tablet üzerindeki uygulamalar ile kontrol edilebilen iki tekerlekli mini bir robot demek mümkün. Peki tıpkı Star Wars filmlerinden fırlamış gibi gözüken bu robot ne iş mi yapar? Mesela saatte 14 mil hıza ulaşabilir ve daha hayal gücünüzün sınırlarındaki tüm numaraları yapabilir. Denemeler göstermiş ki bu mini canavar bir ay arabası gibi her türlü yüzeyde çimen, asfalt, kum, çakıl aklınıza ne gelirse ilerleme, dönme, spin atma ve tırmanma kabiliyetine sahip. Kompakt polikarbon yapısı sayesinde düşmelere karşı çok sağlam, akıllı sensörüyle de gideceği yönü kolaylıkla bulabiliyor. Bu ufaklık yapılan testler esnasında küçük bir rampadan uçarak tam 180 santim yükseğe sıçramıştır. LED aydınlatmaları sayesinde Ollie'yi akşamları da yanınızdan ayırmak istemeyeceksiniz. Bağımlılık yaratacak bir oyuncak. 8 numara Tilmet Bluetooth izleyici. Til Bluetooth izleyici, iPhone veya iPad'inizdeki kullanımı kolay uygulaması ile birlikte kaybettiğinizi sandığınız eşyaları bulmaya çalışırken yaşadığınız stresi ortadan kaldırır. Bu küçük aygıt anahtarlıklara kolayca girer veya gerekli eşyalarınıza kolayca takılabilir. Böylece onları kolayca bulabilirsiniz. Sessizde bile olsa iPhone'unuzu bulmak amacıyla çaldırmak için Tilmet'inizdeki düğmeye basmanız yeterli. Tilinizi en son ne zaman ve nerede bıraktığınızı görmek için Til uygulamasına bakın. Bıraktığınız yerde değilse Til topluluğundan anonim olarak yardım isteyebilirsiniz. Dünya çapında 5 milyondan fazla til aygıtı satılmıştır. Bunlardan biri siz de olabilirsiniz.
7 numara Devrilmez termos bardak. Mighty Mug dünyanın ilk patentli akıllı kavrama teknolojisine sahip portatif termos bardağıdır. Basitçe masanızın üzerine koyduğunuzda son derece güçlü bir hava vakumu yaratarak kazara olabilecek devrilme ve dökülmeleri engeller. Yukarı doğru kaldırdığınızda ise vakum etkisi anında kaybolarak kolaylıkla içeceğinizi içebilirsiniz. Smart Grip adı verilen bu patentli teknoloji kazara kupaya çarptığınızda devreye girer. İçmek için kaldırdığınızda da vakumu bırakarak kolaylıkla almanızı sağlar. Bunu yapmaktan asla yorulmaz. Sıcak veya soğuk her türlü içeceğinizi dökülme korkusundan uzak gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Sıcak içeceklerinizi sıcak, soğukları da bir süreliğine soğuk tutacaktır. Araç içerisinde de rahatlıkla kullanılabilir. Çoğu araçta kullanılabilecek şekilde standartlara uygun boyutlarda üretilmiştir. Arabanızda yeri hazır, tüm diğer bulaşıklarınızla birlikte bulaşık makinesinde güvenle yıkayabilirsiniz. Özellikle elinden kupası ve termosu eksik olmayan arkadaşlarınız için hem çok orijinal hem de son derece kullanışlı bir hediye olacaktır. 6 numara Kinsa akıllı termometre. Bu teknolojik ürün sağlıkçı olan arkadaşlarınızı çok sevindirecek. Sağlık firması Kinsa yepyeni akıllı giyilebilir bir teknoloji üreterek kulaktan ateş ölçmeyi mümkün hale getiriyor. Yaptığı yeni akıllı kulak termometresi sayesinde Kinsa benzerlerinden farklı olarak bir de akıllı telefon uygulamasına sahip bir cihaz. Rehber özelliği de bulunan cihaz hasta geçmişi, ateş ve hastalık belirtileri gibi verileri kaydedebiliyor. Bu sayede doktorlar hastanın hastalık geçmişine kolaylıkla ulaşabildikleri ve semptomları da takip edebildikleri için teşhis konusunda hızlı hareket edebiliyorlar. iOS ve Android uygulamaları mevcut olan termometre ile ölçüm yapıldığında bulunan değer hem cihazın üzerinde hem de uygulamada görüntülenebiliyor. Kullanıcısına kendini nasıl hissettiğini de soran uygulama sayesinde hastalıkların tanı ve tedavi süreci hızlandırılmış oluyor. Bir hastalığın bulunduğu çevredeyseniz cihaz hastalığın o çevredeki yayılma durumunu inceleyerek sizi bilgilendiriyor. Böylece siz ve çevrenizdekiler hangi hastalığa yakalanabileceğinizden önceden haberdar olabiliyorsunuz. 5 numara Elastik Bağcık Sistemi Hickers. Hickers ayakkabı giyim şeklini sonsuza kadar değiştirecek evrimsel bir elastik bağcık sistemi. Artık ayakkabılarınızı bağlamak için zaman harcamanıza veya spor yaparken çözülen bağcıklarınız için temponuzu bozmaya hiç gerek kalmayacak. Hickers sayesinde ister spor olsun ister gündelik ayakkabılarınız olsun hepsi bir terlik gibi kolay giyilebilir ve çıkarılabilir hale gelecek. Hafızalı bir malzeme kullanılarak üretilen bu bağcıklar siz hangi aktiviteyi yaparsanız yapın en rahat edebileceğiniz şekilde ve ayağınızı sağlıklı kavrayacak şekilde kendisini ayarlıyor. Birçok farklı renk ve kombinasyonda satılıyor olması kullandığınız ayakkabıya uygun bir tane mutlaka bulabilmenizi sağlıyor. Dilerseniz ayakkabınıza göre değişik renklerde satın alarak kendi tarzınızı da yaratabilirsiniz.
4 numara Tesla Watch. Kolunuzda dokunmatik teknoloji ürünü bir saat taşıma fikri hoşunuza gitmiyorsa bu saati deneyin. Tesla Watch modern akıllı saatlerin yaptığının tam aksini yapmayı amaçlıyor. Yalnızca saati göstermek. Tasarımıyla Nikola Tesla döneminden ilham alan saati ayarlayabilmek için küçük bir anahtardan faydalanıyorsunuz. Saatin üzerinde onu karanlıkta okumanızı kolaylaştıracak ledler de bulunuyor. 60 dolarlık saat hem Apple Watch'tan daha ucuz hem de göze hitap ediyor. Nostaljik ve fazla gösteriyi sevmeyen arkadaşlarınız emin olun bu hediyeye bayılacaktır. Tam bir akıllı saat karşıtı Tesla Watch başlattığı bu savaştan dikkat çekmeyi başarmış durumda. Daha fazla özelliklere sahip saatlere fark atan Tesla Watch uygun fiyatıyla da bayağı kazançlı gözüküyor. 3 numara Prynt. Prynt ile telefonu bir Polaroid kameraya çevirebiliyor. Alabileceğiniz bir aparatla birlikte telefonları birer Polaroid kameraya çeviriyor. Yani telefonunuza bir mini yazıcı özelliği ekliyor. Prynt bir telefon kılıfı gibi kolayca telefona takılabilecek bir donanıma sahip. Şu an cihazın ilk prototipleri sadece tek bir kağıt kabul ediyor. Prynt'ın son kullanıcı versiyonu piyasaya çıktığında ise 10 ila 30 fotoğraf kağıdı haznesine kabul edebiliyor. Prynt fotoğraflarınızın anında çıktısını alabileceğiniz oldukça güzel bir proje olmuş. Çok yakında seri üretime geçmek için Kickstarter'da bir proje başlatacak olan Prynt'ın fiyatının ise 99 dolar. Kısacası Prynt'ın yapacak bir hayli çok işi var ve ürünleri geliştirmeye devam ediyorlar. 2 numara Teknolojik Sapan. Pek çoğumuz çocukluk yıllarında V şeklinde ağaç dallarından sapan yapmıştır. Her şey gibi sapanlar da teknoloji ile büyük bir değişime gittiler. Marka cebe sığan ve almışken bir tane alınsın ve çok işe yarasın demiş olacak ki birçok kullanımı var. Bilye ve bunun gibi cisimlerden balık iğnesine kadar çeşitli senaryolar üretmek mümkün. Saniyede 106 metre hıza ulaşabiliyor. Elbette sizin kas gücünüze bağlantılı. Kutudan bir tane siyah lastikli pocket shot ve profesyonel versiyon lastik çıkıyor. Tutma kabzası ve bilek desteği gibi konforu arttıran aksesuarlar da mevcut. Kısaca aksesuar sayısını arttırarak farklı kullanım senaryolarının üretilmesi sağlanmış. Cepte rahatlıkla taşınabiliyor olması, farklı kullanım şartlarına uyum sağlaması ürünün artıları. Kötü yanı ise fiyatı ülkemize göre biraz pahalı olması. Yine de bir arkadaşınıza geçmiş anlarınızı pekiştirmek adına hediye olarak alabilirsiniz. 1 numara Akıllı bileklik. Akıllı bileklik üreticilerinden Misfit yeni fitness uyumlu Shine 2'si ile güzel bir ürünle karşımıza çıkıyor. Lastik bir kayışın içine geçerek bileği saran yuvarlak ve alüminyumdan yapılmış cihaz karbon siyahı ve roz altın renklerle sunulmakta. İnceltilmiş bir kasa ile karşımıza çıkan Shine 2'nin ön tarafında bulunan bildirim ledleri de farklı renklerde aydınlanarak kullanıcısına bildirimleri haber veriyor. Aynı zamanda da bu ledler farklı desenlerde yanarak gelen bildirimlerin ayırt edilebilmesini sağlıyor. Adım sayar ve uyku takipçisi olmaktan ziyade bildirimler için eklenmiş titreşim motoru standart 3 eksenli ivme ölçeri ve manyetometre sayesinde oldukça kullanışlı bir yapıya sahip. Uzun süre sabit bir şekilde durduğunuzda veya oturduğunuzda da bileklik titreyerek size hareket etmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Aynı zamanda sabahları uyurken alarmınız ile beraber bileğinizde titreyerek uyanmanıza yardımcı oluyor. Yeni eklenen manyometre sayesinde de bilekliği kullanan kişinin hareketlerini daha doğru ölçümleyebiliyor.